Efsanemiz, efsanemiz burası var ya. on yıl önce, tam on yıl önce kendime bir söz vermiştim. Yine G T A Vice City oynuyordum. Yine buralarda geziyordum. Dedim ki ben Miami'yi, South Beach'i, şu görmüş olduğunuz özellikle bu alan Ocean Drive, burayı görmeden ölmeyeceğim. Neden kendime böyle bir söz verdim gerçekten bilmiyorum. Yani on dört on beş yaşındayım ya. Çocuğum yani daha. Benim Miami'ye falan gelmem imkansız. Öyle bir önümde yol yok. Günlük harcadığım para bir T L. Aradan on yıl geçti dostlarım. on yılın sonunda görmüş olduğunuz gibi Ocean Drive'dan size bu videoyu çekiyorum. Hatta polisleri peşime taktım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda Leave me alone yazmam lazım. Adamlar bakın geçiyor. Miami Beach Police. Şimdi size neden bu videoyu çekiyorum? Neden on yıl önce hayalini kurduğum yerdeyim diyorum. Bakın buraya gelmek kesinlikle bir başarı değil. Yanlış anlamayın. Vizesi olan, uçak biletini alan herkes Miami'ye gelebilir. Binlerce Türk var burada. Ama abi on üç on beş yaşında bir çocuğun, özellikle G T A Vice City ile büyüyen bir çocuğun, aranızda G T A Vice City oynayan varsa, özellikle doksan nesli beni çok iyi anlar. Burası bizim için efsane. Bakın bu şu an hissettiğim şeyleri, şu an ne yapıyorum ben biliyor musunuz? Kayboluyorum. Bildiğiniz sokaklarda kayboluyorum. Görevlerin yapıldığı yerlerde kayboluyorum. Şu ağaçlar. Bakın görüyor musunuz? Aynısı. Oyunun aynısı. Ya bir, bir şehir hiç mi değişmez ya? Ben burayı görmeden ölmeyeceğim dediğim zaman, burada kuzenim vardı benim Chicago'da. Ona mesaj atmıştım. Ben üniversite kazanabilirsem, bak daha üniversite kazanacağım belli değil. Çünkü dershane mersane hiçbir şeye gitmiyorum. Yazın oraya gelmek istiyorum. Öyle programlar varmış. Duydum ha. Erasmus'u duydum. Ben Erasmus'u Amerika'ya göndeririz zannediyorum. Onun hakkında bile bilgim yok. Burayı Miami diye biliyorum ya. Miami olduğunu bile bilmiyorum yani. Daha okunuşunu bilmiyorum. Miami'ye geleceğim falan. on yıl geçti buradayım. Bakın. Hatta burada oturmayayım. Gelin size biraz sağa sola göstereyim, öyle konuşayım. Demem o ki hayal kurmaktan korkmayın. Bakın. Buradan selam olsun izliyorsa. Bir abim Eskişehir'de beraber Eskişehir'in soğuğunda Kırmızı dört diye bir otobüs var, biliyor musunuz? Kırmızı dört. Eskişehirliler bilir. O otobüsle iki Eylül'e gidiyoruz. Bildiğin köy. Bildiğin ilerisi köy ya. Oraya gidiyoruz. Adam diyordu kardeşim ben bundan birkaç sene sonra Avustralya'da sahilde kangurularla beraber sana fotoğraf atacağım ya. Benim olayım bu. Gideceğim diyordu. Bir şekilde gideceğim. Ve adam gitti. Gerçekten Avustralya'ya gitti. Kangurularla beraber takıldı. Yani bir şeyi kafanıza koyduğunuz zaman gerçekten ne olduğunun bir önemi yok. Bir şekilde yolunu buluyorsunuz. Arada üç yıldızlı polis peşimde. Helikopter de yukarıda, sesini duyuyorsunuz. Helikopter de yukarıda. dört yıldızda mı? dört yıldızda siyah arabalar geliyordu. altı yıldızda tank geliyordu, askerler geliyordu. Polisler görmüş olduğunuz gibi arkamda. Ben ise vloguma devam ediyorum. Aslında bu vlog falan değil arkadaşlar. Demek istediğim olay şu. Hayallerinizin peşinden gidin. Gerçekten bakın ben en çok heyecanı bu Amerika'da bir burada aldım. G T A Vice City yüzünden. Bir de görelim, oynat Uğur'cum, oynat Uğur'cum. Evet. Söz verdiğimiz gibi şu anda Bir yere geldik. Michael Scofield buradan kaçmaya çalışıyordu. Burası çok eski bir hapishane. bin sekiz yüzlü yıllarda Amerika ilk bulunduğunda, bak kapıya bak. Kapı o kadar eski ki gözüküyor zaten. Amerika ilk bulunduğunda Amerika'nın ilk hapishanelerinden suçları buraya atmışlar. Sonra bin dokuz yüz seksenlerde falan hapishane olmaktan çıkmış, müzeye çevirmişler. Ama biz içeri girmeye çalışacağız. Şurada bir yer var, göster abi. Hemen şurayı deneyelim. Ama tel örmüşler oraya, güzel tel yok. Michael Scofield meşhur atlayışını tahmini olarak şuradan yaptı. Tamam mı? <laughs> Şuradan atladı abi aşağıya. İşi buradan yaptı. Revirin karşısından. Sonra ormanlara daldı ve sırra kadem bastı. Biz şimdi içeri girmeye çalışacağız. Bakalım girebilecek miyiz?
Amerika'nın Amerika'nın ilk tecavüzcüsünün oturduğu sandalye.
Hapishanenin eskiliğine bakın. <laughs> Elektrikli sandalye. Abi kapının sisteme bak ya. bin dokuz yüz on model yemin ediyorum ya. Şuraya bak. Evet, kapısı burası hapishanenin. Adamlar şöyle kuleler yapmışlar. Mahkumlar izlemek için. Böyle de bir tabelası var.
Oğlum giriş var da içeriği görebiliyor. Aa, delik var. Girek lan. Oğlum filmi...
Arkadaşlar herkes her şey bu video için. Lütfen beğenmeyi, like atmayı unutmayın çünkü.
Bizi de yakacak amına koyayım.
Sen kanki erkek erkete kal, <laughs> erkete kal. Baba.
Abi içerisi ya.
Evet abi oradan geliyordu bak yürüyerek. En son müdür burada durdurmuştu. Michael Scofield'ı nereye götürüyorsunuz diye.
Revir şey. Abi birebir aynı ya. Şuradan içeri girsek keşke ya. Kekol'un gösteriyor. Yukarı çıkardık Serhat'ı. <laughs> Ne var kanka? Prison Break'in çekildiği efsane. Fox River'da. Hapishanede aldım. Arkamda hala polisler toplandı görmüş olduğunuz gibi. Burada ne olacak bilmiyorum. Leave me alone yazdım, rahatım. O zamanlar anlamını bile bilmiyoruz. Leave me alone. Yani beni yalnız bırak. Leave me alone. Ben L L E A V M alone. Öyle, öyle ezberlemiştik. Eminim G T A Vice City oynamış kişiler de öyle ezberlemiştir. L E A V M alone. Biz bunu böyle ezberlemiştik ya. Sonra ne vardı? Nutter Tolls. Nutter Tolls'u biliyorsun, tak silah geliyordu eline, böyle taramaya başlıyordun. Abi şimdi böyle bir şey olsa beş dakika sonra hapisteyiz. Evet gençler, Ocean Drive'dan, Miami'den benim size aktaracaklarım bu kadar. Bu kısa videoda değinmek istediğim nokta ki on üç on beş yaşında olabilirsin. Filipinlere gitmek istiyor olabilirsin. Japonya'ya taşınmak istiyor olabilirsin. Ya Mars'a, Mars'a. Mars'a gitmek istiyor. Kafanın değil, koy abi kafana bir yere, yapacağım da ya. Yapacağım da ve yaptığında öyle güzel hissedeceksin ki bakın. Şu an burada yani bildiğin his, yani anlatamıyorum ya, bilmiyorum videoya geçiyor mu isterim ama şu an bu G T A Vice City'nin geçtiği, bakın otelimiz de orada.
Koloni mavi görüyor musun? Tam şurada. Yani G T A Vice City'nin geçtiği bu yerde böyle yürüyor olmak müthiş bir his. Başladığım yerde videoyu bitirirken hadi size bir söz daha vereyim. Dünya üzerinde görmek istediğim yine filmlerden, dizilerden, oyunlardan esinlenerek tek bir yer kaldı. Bakın hepsine gittim. Görmek istediğim her yeri gördüm. İşte G T A San Andreas'mış, G T A Vice City'miş, Prison Break'miş, hepsi. Hepsi tamam. Sadece tek bir yer kaldı. Yine çocukluğumda beni etkileyen efsane mi efsane bir filmin çekildiği yer. Neresi biliyor musunuz? Yeni Zelanda. Yeni Zelanda'ya, Hobbitlerin olduğu o köye, filmin çekildiği her yere gideceğim. Bakın bunu binlerce kişinin huzurunda söylüyorum. iki bin yirmi bir yılındayız. iki bin otuz bir olur. iki bin yirmi sekiz olur. Ne zaman olur bilmiyorum ama oraya gittiğimde de bu videoyu kenara böyle koyarım. Derim ki buyurun arkadaşlar. Söylemiştim. Ben demiştim demeyi ezberledim. Gitmeyi diyor yani. Söylemiştim derim. Koyarım ve Hobbit Köy'den de size, ha pardon pardon Hobbit Köy bir, ikincisi de bir filmden etkilenmedim. Bir diziden değil, bir oyundan değil ama Norveç Kuzey Işıkları. Bu muhtemelen yakın. Bunu muhtemelen seneye falan giderim en geç. Yani bunu bir sene sürmez Kuzey Işıkları. Ama asıl olayımız filmlerden bahsediyoruz, dizilerden bahsediyoruz ya. Bu mesela G T A Vice City'nin geçtiği yer, Tommy'nin böyle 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 yürüdüğü yer buralar. Aynı şekilde Yeni Zelanda'ya The Lord of the Rings'in, Yüzüklerin Efendisi'nin çekildiği yere gideceğim. Bir de bak konuştukça aklıma geliyor. Buna çok yakındım ama gitmedim. Capua'ya gideceğim. Spartaküs'ün gladyatör olarak dövüştürüldüğü, e, şeye çok yakın, Roma'ya çok yakın Capua diye bir kent var. Roma'ya kırk beş dakika mı, bir saat mi ne? Oraya da gideceğim. Oraya çok yakındım. Napoli'ye gittim, Roma'ya gittim. Vaktim yoktu. Uçağım vardı. Polonya'ya gidiyordum herhalde. Vaktim olmadığı için gidemedim. Ama söz veriyorum, Capua'ya da gideceğim. üç tane yer söyledim size. Hobbit Köy Yeni Zelanda, Capua İtalya ve Kuzey Işıkları'nın olduğu yer, şehri bilmiyorum, ee, Norveç. İddia ediyorum arkada kızlar video girecekler. Şimdi bir şeyler söyleyecekler. Bakın.
Yeah. Hey. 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 Hey.
Ben ne dedim? İddiaya giriyorum, yapacaklar. Çünkü burası, burası böyle arkadaşlar. Ben ne zaman vlog kamerası elime alıp şöyle çeksem ve arkadan kamera çıktığını görse birisi bu hareketleri yapıyor. Neyse ben otelime gidiyorum. Sizi de Miami'den kucak dolusu selamlıyorum. Mücadeleye devam dostlarım. Hayal kurmayı ihmal etmeyin.